Bugün size çok ilginç bir psikolojik strateji anlatacağım. Ters psikoloji, yani insanlara yapma dediğinizde tam tersini yapma eğilimi. Düşünsenize, bir mağazada bu kalemleri kesinlikle denemeyin yazıyor. Ne yaparsınız? Evet, tahmin ettiğiniz gibi hemen o kalemleri denemek istersiniz. İşte insan psikolojisi tam olarak böyle çalışıyor. Neden mi? Çünkü özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissettiğimiz anda o yasak olan şeye karşı içimizde müthiş bir merak uyanıyor. Bunu pazarlamada kullanan markalar da müthiş sonuçlar alıyor. Size çarpıcı bir örnek vereyim. Diesel'in Be Stupid kampanyası. Herkes akıllı olmaya çalışırken onlar aptal ol dedi. Sonuç? Satışlar fırladı. Çünkü gençler farklı olmak istiyordu ve marka tam da buna oynadı. Bu stratejiyi sosyal medyada, reklamlarda, her yerde görebilirsiniz. Bu içeriği izlemeyin denilen videoların daha çok izlenmesi tesadüf değil. Eğer bu tür pazarlama stratejileri ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kim bilir, belki de bir sonraki videomda izlemeyin derim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.